Bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun, dirilrim öyle olmaz. Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun, dirilrim öyle olmaz. Bu havada gidilmez, yağmurlarda gidilmez, aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar. Mezitli kaldır bütün elleri, kaldır, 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 kaldır. Beni unutma, unutamam inşallah, unutursun. Son günüme kadar, dert durana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha gitme. Son günüme kadar. Mezitli sadece sizler daim sana. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha gitme.
Bu kaçıncı duvarda bir sen geçiyor. Hiç bekleme dönemem, dönemem belki de hasreti bir ince rüzgar esti, beni neden sevmedi olmuyor, ne yapsam olmuyor. Kaçıncı ayrılık akşamı duvarda asılı resminde bir benden bir sen geçiyor. Ah, kaç mevsim, kaç mektup yaktım da bilmedim, hasretimden ölmedim. Geçecek, hadi! Bütün bunlar geçecek, inanma, yalan hepsi sevgi. Büyüklerim, küçüklerim, ellerinizden, gözlerinizden, o güzelim kalbinizden öperim. Mezitli, Mersin, iyi ki geldiniz, iyi ki bizleri yalnız bırakmadınız. Sonsuz sonsuz teşekkür ederiz. Bu güzel, bu anlamlı günde sizlerle buluşmak bizim için fazlasıyla heyecan verici. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurulan bu güzelim cumhuriyetimiz ülkemizi aydınlık yarınlara taşıyan bir meşale olmuştur bizler için. Türkiye Cumhuriyeti özgürlüğü, bağımsızlığı ve çağdaşlığı simgeleyen bir mirastır bizler adına, halkımız adına. Bu özel günde Cumhuriyetimizin temel değerlerine, efendim, bağlılıkla bir arada olmanın mutluluğunu, gururunu paylaşmak bizim için fazlasıyla heyecan verici. Tekrar tekrar Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu, kutlu olsun. İyi ki bir aradayız, iyi ki her birlikteyiz. Çok teşekkür ederim sizlere. Heyecanımı bağışlayın lütfen. Bu akşam adına, öncelikle misafirperverliği adına Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'a bir alkış rica edebilir miyim sizlerden?
Ses. Merhabalar, hoş geldiniz tekrar. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bu özel günde, bu özel konserle ve bu özel insanla birlikte olduğumuz için çok mutluyuz ve bu gecenin mimarı Başkanımız Neşet Tarhan'ı alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum.
Evet, muhteşemsiniz tek kelimeyle. Manuş Baba da daha da muhteşem yapacak tabii sizler, inanıyorum. Değerli konuklar, Atatürk şöyle bir söz söylemişti. Ulusun bağımsızlığı söz konusu olmadıkça savaşlar cehalettir diyordu. Biz o nedenle savaşlara karşıyız. Kendisi de ulusal bağımsızlığımız kazandırdıktan sonra Cumhuriyeti ilan etmişti 100 yıl önce. Bu cumhuriyeti korumak, kollamak hepimizin görevi. Bir ikinci görevimiz daha var. Cumhuriyet tek başına yeterli olmuyor. Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmamız gerekiyor. Gelişmiş bir demokrasiyle. Onun için yapacak çok daha fazla işimiz var. Ben sizden sadece yarın için iki şey istiyorum. Bir, balkonlarınızı Türk bayrağıyla donatalım. Gelelim yine bir konserde buluşalım. Bunu sizlerden bekliyorum. Mezitli'nin farkını gösterelim diyorum Türkiye'ye.
Mezitli kaldır bütün elleri, kaldır, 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 kaldır. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmana saçar. Altın güneş orada sırmana saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Hadi Mezitler!
İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. Şehit olanlar şehit olanlar. Öksüz yavruları bağrıma bastı. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak. Mezitli kaldır bütün elini kaldır. Biz sustuk sadece size. Yaşa. Daha güçlü. Hadi hep birlikte son kez. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce taşa. CUMHURİYETİMİZİN 100. yılı kutlu olsun. Mersin. Karanfil kokuyor, cigaram cigaram, dağlarına bahar gelmiş memleketim. Hadi, hop! CUMHURİYETİMİZİN 100. yılı kutlu olsun. Mersin. Karanfil kokuyor, cigaram cigaram, dağlarına bahar gelmiş memleketim. Hadi, hop!